Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Tabii ki şıklardan denenerek de ilerlenebilir bu soruda ama temel mantığı bir kavratmaya çalışalım. Fx eşittir mutlak x eksi 1 artı x fonksiyonu birebir olduğuna göre aşağıdaki kümelerden hangisi f fonksiyonu tanım kümesi olabilir diye sorulmuş. Mutlak değerli ifadeler işin içine girdiğinde içeriği sıfır yapan noktalar kritik nokta olarak gelir. Bu noktalar üzerinden yorum yapmak gerekir. Burada 1 içeriği sıfırladığı için biz bir x büyük eşit 1 için bir de x küçük 1 için düşünerek yorum yapmaya çalışacağız. Şimdi x büyük eşit 1 dediğimizde burası dışarıya aynen çıkar ve ifademiz x eksi 1 artı x'ten neye dönüşmüş olur? 2x eksi 1'e dönüşmüş olur. Ama x küçük 1 ise burası önüne eksi alıp çıkar ve ifademiz eksi x artı 1 artı x'ten x'ler gider. Bize bir sabit fonksiyonunu ne yapmış olacaktır? Vermiş olacaktır. Bunu bir grafikle resmetmeye çalışalım. Tabi sabit fonksiyonlar birebir olmayan fonksiyonlar olarak gelecektir. Demek ki biz burada x küçük 1 için x yerine ne yazarsak yazalım görüntümüz 1 gelir. O zaman burada birden küçük birden fazla değer kullanırsak birebirliğin bozulacağını söyleyebiliriz. Elde ettiğimiz doğrusal fonksiyon birebir bir fonksiyon olarak gelecektir. İşte bu mantıkla yorum yapmaya çalışacağız. Şu bizim y eksenimiz, şu da bizim x eksenimiz olarak gelsin. Öncelikle şurada elde ettiğimiz y eşittir 2x eksi 1'i çizmeye bir çalışalım. X0 için y kaç gelmiş olur? Eksi 1 gelmiş olur. Şurada eksi 1'i işaretleyelim. Y0 için x'imiz de 1 bölü 2 gelecektir. Burada kritik noktamız 1'di. 1'deki görüntümüzün de 1 geldiğini görüyoruz. 1'i işaretleyelim. Şuradan da 1'i işaretlediğimizi düşünelim. Şimdi grafiği şu şekilde çizeceğiz. X büyük eşit 1 için çizeceğimizden şu 1'i aldık. Buradan şu şekilde devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Nokta nokta devam ettirdiğimizde buradan geçmiş olur. Birden küçük değerler için ise görüntümüz hep 1'di. Yani bundan sonra da grafiğimizin şöyle devam edeceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu bize şunu söyler. Eğer biz burada birebir bir fonksiyon yakalamak istiyorsak 1'e eşit veya birden küçük x değerlerinden sadece birini burada tanım kümemizde kullanabiliriz. Ya da bunlardan hiçbirini kullanmayabiliriz. Ama 1'in sağında herhangi bir elemanı biz kullanabiliriz. Çünkü 1'in sağındaki her elemanın görüntüsü buradaki doğrusal fonksiyondan ötürü birbirinden farklı gelecektir. O zaman birden büyük herhangi bir değeri kullanabiliriz. Birden büyük istediğimiz değeri burada tanım kümemize dahil edebiliriz. Ama 1'e eşit veya küçük absislerimizden sadece birini tanım kümemize dahil edebileceğimizi, istersek hiçbirini de dahil edemeyeceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela burada A şıkkına baktığımızda hem 1 hem 0 var. İkisinin görüntüsü de 1'e gittiği için bu fonksiyon birebir gelemez. Burada birden küçük eksi 2 ve eksi 3'ün geldiğini görüyoruz. Eksi 2 için de eksi 3 için de görüntümüz 1 olacaktır. 1'e birlik gelmez. Eksi 4, eksi 2, 0 hepsi 1'in sol tarafında 1'e birliği bozarlar.
Eksi 3, 0, ikisi de 1'in sol tarafında. Bunların ikisinin de görüntüsü 1 gelecektir. 1'e birlik olmaz. Ama 2, 3, 4 bize istediğimizi vermiştir. Biz burada 1'in sağ tarafında olacak herhangi elemanları, herhangi elemanlar hoş olmadı da hangi elemanı istersek isteyelim burada tanım kümemize dahil edebileceğimizi söyleyebiliriz. Ya da burada mesela 2,15 gibi falan bir aralık da belirleyebiliriz. 1'i dahil ettiğimizi düşünürsek mesela şu da olur. 1,14 böyle bir aralık da olabilir. Çünkü 1'in görüntüsü 1'dir. Sağ tarafındakilerin görüntüleri artarak gitmiş olur. Ama şöyle bir tanım kümesi de olabilir. Biz 0'ı alırız. 2'yi, 3'ü, 7'yi alırız. Bu da bizim tanım kümemiz olur. Bu da yine bize birebir bir fonksiyon verecektir arkadaşlar. Burada şartlara uygun sadece 2, 3, 4'ün olduğu küme vardır. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.